Şu o beyaz sarışın o dişi. O ne güzel. Bak alıştım bak. Kardeşleri anneni de unuttum bak. Artık arkadaşlarım var bak. Biz varız bak. Bravo kedi bak. Biz varız biz. O vahşilerden kurtuldu. O. Onları da unuttun kedi o. Olay bu bak. İyi ki ben seni küçükken sevmişim de alıştırmışım bak. Onlar gibi vahşi kalmadım bak. Olay bu bak. Böylece sen de kurtarılmış oldun bak. Oh. Bravo kediler. Hmm. Hepimiz di dişiyiz dermiş. Hmm. Bir tane şu hamile hariç vahşilerden hamile kaldı. Öbürküleri hamile kalmadan kurtardık. İyi, bu da doğursun da ondan sonra biz de ikinci hamileliğimizi yaşayalım. Bunun annesini görmüştük. Bir de bununkini görelim. Ondan sonra bunun yavruları vahşi olmaz. Erkeklerini çıkarması kolay olur evde. Oh yarasın. Oh şifa olsun kedi oh. Gece yemeği, akşam yemeği, Whiskas. Oh. Yenmiş bitmiş oh. Suları da tazeledik. Oh. Çamaşır makinesi de var. Kurutma makinesi de var. Şimdi kurutma makinesi zamanı. Oh. Yarasın. Bak. Sistem on numara beş yıldız. İşte bu.